Hepinize selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte efsane bir video yapıyoruz. Bugün ayağımıza kaç adet çorap geçirebileceğiz? Bunu deniyoruz. Sizce arkadaşlar ayağımıza kaç adet çorap geçirebileceğiz? O halde hemen deneyelim ve görelim. Evet arkadaşlar, hemen videomuza geçiyoruz. Videomuzda arkadaşlar şu şekilde gördüğünüz üzere ayağımda bir tane çorap var. Arkadaşlar şöyle altında bir şey yok. Şu ayağımda da var bir tane. Arkadaşlar hani şöyle göstereyim. Bunun altında da bir şey yok. Arkadaşlar o halde hemen çoraplarımızı geçirmeye başlayalım. Ondan sonra bir ayakkabı giymeyi deneyeceğiz. Ayakkabıyı giyebilecek miyiz onu göreceğiz. Hemen arkadaşlar şöyle ilk çorabımızla başlıyoruz. Hemen arkadaşlar şöyle bir görebiliyor musunuz? Yok, göremediniz. Evet, şöyle şu ikinci katımız oluyor arkadaşlar. Şöyle iki oldu. Üçüncüyü takıyoruz şimdi. Üçü deneyelim. Buraları herhalde size hızlandırıp da veririm arkadaşlar. Şu 3. Üçüncü çorabımızı da giydik. Bayağı kalınlaşıyor ama <laughs> arkadaşlar. Yani birazdan ayağımızı sağlam sıkacak yani. Arkadaşlar bu kaç? 3. Dördüncü çorabımız. Dördüncü çorabımızı da giyelim. 4. Hızlı giyiyoruz ama hani öyle yavaş gitmiyoruz.
Tamam. İnandım inandım.
Şu 5. Oo, bayağı kalınlaştı. Arkadaşlar görebiliyor musunuz? Şu şekilde baya baya kalınlaştı arkadaşlar. Şu kaç?
Anladık ulan, anladık da.
5, 6. oldu herhalde bu büyük ihtimalle. Baya baya kalın. Hatta kamerayı da şu şekilde elime alayım. Arkadaşlar görebiliyor musunuz? Hani şu şekilde baya kalınlaştı. Ama arkadaşlar giyeceğiz, merak etmeyin. Şunu tekrardan şuraya koyalım. Arkadaşlar şu 6, şu 7. 7.'yi de giydik. Siz tam göremiyorsunuz ama sanırım şöyle birazcık aşağıya alabilirim. Evet arkadaşlar 7. 7 oldu. Şununla birlikte 8. Oo, baya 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 kalınlaştı. <laughs> Arkadaşlar hani ayağınız alçıya alınır ya, o alçı kalınlığında bir şey var şu anda, katman var. 7. Şununla birlikte 8. Şununla 9. Şununla da 10. 10 katlı arkadaşlar ayakkabıyı giyebilecek miyiz? Bir deneyelim, görelim bakalım. 10 katlı bir ayakkabı giymeyi deneyelim. Arkadaşlar ama var ya, ayağımı hareket ettirtemiyorum valla. Hemen şöyle arkadaşlar bir deniyorum. Bayağı zorluyor ama yok arkadaşlar, bu <laughs> giyilecek bir şey değil. Olmadı arkadaşlar. Neyse, yapacak bir şey yok. Hani çoraplarımızı giymeye devam edeceğiz. Bakalım üst üste kaç tane geçirebileceğiz. Hani yırtılana kadar devam <laughs> edeceğiz arkadaşlar. Size öyle söyleyeyim. Arkadaşlar şu kaç? Burada 10 var. Bu 11. Şöyle 11 yaptı. Çoraplar bayağı genleşmeye başladı artık. Şöyle 11.
Şöyle. Arkadaşlar yorumlarda falan da çok istenmişti. Hani böyle bir çorapla ne bileyim ayak gıdıklama videosu da gelecek arkadaşlar. Hani merak etmeyin, yorumlarınızı okuyorum, dikkate alıyorum. Şöyle kaç? 11, 12. 12 oldu. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? 12, 13. Vallahi zor zor geçirdim arkadaşlar ha. 13. Bak mesela bu çoraplar birazcık daha yakalıyor. Bunlar birazcık daha rahat geçebilir. Ama yine de baya baya zorluyor. Çünkü ayağımızdaki hani katman baya büyük oldu. Şu kaç? 12, 13. Bayağı da terledim ya. Vallahi arkadaşlar acayip terletiyor. 3, 14. Şöyle 15. Arkadaşlar görebiliyor musunuz? Hani şu şekilde bir şey oldu yani arkadaşlar. Hani şöyle <laughs> bir şey oldu. Bayağı kalınlaştı. Şunu da giydik mi? Bu kaç olmuştu? 10, 17. 17 olması lazım. Sanırım öyleydi. <laughs> Arkadaşlar kaçtı siz biliyorsunuzdur. 17. Benim saydığıma göre 17. 18. Şöyle 19. Arkadaşlar siz bunu kendi başınıza evde denemeyin. Arkadaşlar yüzümü göremiyorsunuz. Hani yüzümü göremediğiniz için de size cidden özür dilerim. Aşağıyı pek gösteremiyorum arkadaşlar. <laughs> Pek gösteremiyorum. Ondan dolayı arkadaşlar siz bunu evde denemeyin. Ayağınız kangren falan olabilir. Ondan dolayı arkadaşlar hani çok dikkatli olun. Daha doğrusu evde yapmayın arkadaşlar siz kesinlikle. 8. Bir tane daha geçirdik mi tamam herhalde 20 olacak. Ondan sonra bir yürümeye deneyelim bakalım arkadaşlar ne yapabileceğiz. <laughs> Arkadaşlar durun hemen gösteriyorum size. Şöyle bir saniye ayağım şöyle bir şey oldu.
Arkadaşlar
Hani görebiliyor musunuz? Hani şununla şunun arasındaki farka bakın yani. Şöyle bir oha <laughs> arkadaşlar ne var ya, çok acayip bir his ya. Şöyle görebiliyor musunuz? Evet arkadaşlar şu anda 20 kat oldu. Arkadaşlar 20 katta hani size cidden hani daha demin gösterdiğim gibi çok hani bilmiyorum tuhaf bir şey oldu. O zaman arkadaşlar daha fazla bekletmeden <laughs> ayağımız kangren olmadan arkadaşlar devam edelim o zaman. Bakalım daha kaç tane takabileceğiz, kaç tane giyebileceğiz. Çünkü ben bunun üstüne birazcık daha giyebileceğimize inanıyorum. Bir deneyelim bakalım. Şöyle arkadaşlar Şu bunlar da birazcık küçük çorap olduğu için bunlar birazcık zorlayacak ama zar zor giydik arkadaşlar. Şu 21, 22, şununla 23. Arkadaşlar bu arada umarım görebiliyorsunuzdur. Ya çok şey yaptım ama <laughs> hani cidden görebiliyor musunuz diye kusura bakmayın. Şöyle kaç oldu? 24. Şununla 25. Aynen 25 oluyor bununla. 25. Şöyle 26.yı takıyoruz. Onlar da artık ucunu ucuna geçiyor. Yani böyle tam geçiremiyorum. Onları da ucunu ucuna geçiyor. Bunlar biraz da küçük çorap olduğu için. 3, 27. Daha demin bir 23 saydım, ne oluyor dedim ya. <laughs> 23. Yok lan 27. 27. <laughs> Arkadaşlar vallahi kafa gitti. 27. Geçireceğim. 28. 29. Oğlum çorap buraya gel. Hah. Vallahi aldım arkadaşlar. Benden kaçıyor ya. Arkadaşlar ama benden kaçamaz. Benden kaçamaz. Öyle bir şey yok. Onu unutması lazım. Oha, çoraptan bir cart diye ses geldi ama.
Duydun mu hırsız? Bir şey cart etti.
Şu 30. Evet arkadaşlar, size de göstereyim. Şöyle arkadaşlar 30. 30 kat oldu. Görebiliyor musunuz arkadaşlar şu kalınlığı şeyi? Arkadaşlar şöyle bir şey yani. Acayip bir şey oldu ya. <laughs> Arkadaşlar şöyle bir yürümeyi deneyelim bakalım. Bir de öyle görelim. Arkadaşlar tekrar gösteriyorum. Farkı görebiliyor musunuz? Hani bir şu bak, şunda bir tane çorap var. Şunda 30 tane <laughs> çorap var arkadaşlar. Görebiliyor musunuz aradaki farkı? Hani arkadaşlar yürürken de bayağı sıkıntı çıkartıyor tabi. Evet arkadaşlar şöyle 30 kat o devamını geçirelim. 30 şöyle 31, şunu açıyorum. 32, yani 32, şöyle geç artık. 33, 33 sanırım. Arkadaşlar acayip terledim ama ya. 33. Hadi. 3, 34. Bunun 35 olması lazım. Aynen arkadaşlar, bunun 35 olması lazım.
Şöyle arkadaşlar 35. Arkadaşlar size tekrardan bir göstereyim. Arkadaşlar görebiliyor musunuz? Bakın şu ucundan çıkmış şöyle. Arkadaşlar şöyle bir şey oldu yani. Şunda bir kat var. Şunda 35 kat var. Devamını da zaten geçirebileceğimizi sanmıyorum. Da baya hani şey yapıyor, artık yere bastığımı hissetmiyorum. Artık ne bileyim böyle bir yerden bir 3-4 santim yukarı çıktım ya. Evet arkadaşlar tekrardan geldik, 35'te kaldık. Ondan sonra arkadaşlar şunları da bir geçirmeye çalışalım. Geçirmezse olmazsa arkadaşlar hani artık yapacak bir şey yok. Çünkü baya baya büyüdü. Arkadaşlar yok yok geçmez. Bundan <laughs> sonrası 35 arkadaşlar. Max'ı 35 oldu. Siz evde denemeyin, cidden <laughs> ayağınız kangren olabilir. O halde hemen kapanışımıza geçelim. Evet arkadaşlar bu videomuz da buraya kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Arkadaşlar gördüğünüz üzere cidden hani zorlu bir meydan okumaydı. 35 kat giydik. 35 katta da arkadaşlar hani ne bileyim böyle üst üste 3 tane alçıyı böyle aynı anda sararlar ya ayağın kırıldıktan sonra vesaire. Hani cidden öyle bir ne bileyim etki yarattı. Bence güzel bir video oldu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.